Herkese merhaba. Bugün bir akademisyen konuğum var. Kendisiyle Bilkent'te aslında aynı dönemlerde bulunmuşuz. Doktor Mustafa Gürbüz. Şu an kendisi Amerikan Üniversitesi'nde, Amerika'nın başkenti Washington D C'de böyle gayet güzel kampüsü olan güzel bir üniversite olarak hatırlıyorum orayı. Orada e, Orta Doğu Arap Çalışmaları bölümünde ders vermekte. Kendisi isterse eklemek istediği şeyler varsa özgeçmişiyle ilgili elbette ekleyebilir. Öncelikle kendisine bir hoş geldiniz diyorum.
Teşekkürler. Çok e, ekleyecek bir şey yok aslında. Evet, e, aynı dönemlerde Bilkent'te bulunmuşuz ama daha sonra e, sizi tanıma fırsatı oldu. Amerika'ya geldikten sonra iki bin dört yılından sonra uluslar, uluslararası ilişkiler Bilkent geçmişi biraz sosyolojiye kaymış oldu. Ben e, sosyoloji alanında doktora yaptım Connecticut Üniversitesi'nde.
Hı hı.
E, ve tabii e, Bilkent'teki biraz kimlikle ilgili, kimlik siyaseti, orada master yaparak da ayrılmıştım. Biraz daha şekillendirdi benim sosyolojiye e, e, girerken e, kafamdaki kimlik sosyolojisiyle ilgili sorular. Tabii e, doğal olarak Kürt meselesi üzerine doktora yapmamı netice verdi. Sosyal hareketler bağlamında biraz incelemeye çalışmıştım. E, iki bin dokuz yılında aslında Diyarbakır'da Kürt açılımı e, birçok e, şeyi, birçok e, dosyayı bir daha, bir daha ortaya çıkartmıştı. Ama benim e, açtığım dosya diyeyim, e, sosyal hareketler e, burada ne gibi bir faktör oynuyor? Yani İslamcı veya seküler, e, milliyetçi e, veya başka bir e, çeşit toplumsal dinamik insanların ve e, kimlik siyasetinin ortaya koyduğu e, faktörler nelerdir? Yani bu, bu soruna yaklaşırken sosyal hareketler literatürü ne der, ne diyebilir? Rekabet nasıl bir şeydir? Nasıl bir şey oluşturur? Birbiriyle rekabet etme ve Kürt imamlarıyla o zaman daha çok yeniydi. iki bin dokuz yılında, iki bin yedide falan kurulmuşlardı. Yani e, Kürt seküler, milliyetçi imamlarla mülakatlar yapmaya başlamıştım. Tabii başka diğer e, sosyal grupların e, temsilcileriyle mülakatlar olmuştu.
Öncelikle başlamadan önce e, dinleyicileri bir konuda uyarmak istiyorum. Siz İngilizce yazıp e, konuşuyorsunuz bu kavramları. Dolayısıyla bu kavramları Türkçesini bulmaya e, ve toparlamaya çalışırken bazen duraksamalar oluyor. Bunlar kesinlikle aslında e, kavramlardan değil, Türkçe'ye çevirmekten kaynaklanıyor. Böyle bir e, uyarıyla devam edelim. Şimdi son makalenizde bana gönderdiğiniz ve bunu tartışabiliriz diye önerdiğiniz makaleyi ben çok beğendim. Çünkü e, kısa, akademik de olsa kısa makalede İslamcılığın doğuşunu aslında anlatıyorsunuz ve o zaman gerçekten aa evet yani mantıklı diyor insan. Nedir özetle benim anladığım, basitleştirmeye çalışacağım. İslam dünyasında kolonyalizmin etkisiyle bir batı karşıtlığı olduğunu söylüyorsunuz. Yani daha öncesinde aslında moderniteyle ya da e, Batı dünyası ile İslamcılık arasında, İslam arasında bir çatışma olmadığını söylüyorsunuz. Doğru mu anlamışım?
Evet, aslında ben bunlar biraz benim ders notlarım gibi. Böyle bir fırsat olunca da Georgetown Üniversitesi'nin burada bir Jocelyn Cesari hocanın bir kitabı yayınlanınca bir makale istediler, kısa bir makale. Ben de bunu bir fırsat olarak ders notlarımı, öğrencilere anlattığım, derslerde anlattığım şeyleri biraz toparlamak istedim ve çok keyif aldım bu yazıyı yazarken. Çünkü gerçekten on dokuzuncu yüzyılın başından başlıyorum ben anlatmaya başlarken. Yani yirminci yüzyılın başındaki o felaketlerden, dünya savaşlarından, sonraki bölünmelerde, toprak bölümlerinden değil de özellikle Muhammed Ali'nin, e, tabii Mehmet Ali, Kavalalı Mehmet Ali Paşa, tabii Muhammed Ali olarak bilinen Batı'da, o, Mısır'daki Napolyon'un aslında Mısır seferinin ve Muhammed e, Mehmet Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın oradaki e, kendi kurduğu hanedanlığı e, ve bir şekilde bir moderniteyle iç içe geçmiş Mısır'ın Arap dünyası için ne demek olduğunu, Orta Doğu için ne demek olduğunu, sonra Osmanlı için tabii en başta Tanzimat e, nasıl e, Tanzimat ve reform hareketlerinin e, bununla nasıl aslında bir iç içe geçtiğini, yani Mısır ve İstanbul'un, orada hatta savaş da var biliyoruz yani e, Kavalalı'nın e, savaş açması ve o kadar büyük bir tehdit oluşturması bir sürprizdi Osmanlı için. E, ve İstanbul'u neredeyse İngilizler araya girmese İstanbul'u o şekilde bir tehdit etmesi de askeri olarak müthiş bir sürprizdi. Ama bu şoklar, nasıl ki e, Fransız tehdidi bir şok oluşturdu Mısır'da. E, sonra Mısır'ın e, kendine göre bir askeri olarak başlayan modernitesinin e, Arapça e, gazeteler, e, sanat faaliyetleri, e, dil eksenindeki arayışlar, e, hatta kültürel ve dil enstitülerinin kuruluşu, bunlar on dokuzuncu yüzyılda olan şeyler. Tabii aynısını on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısından sonra Osmanlı'da kesinlikle gördüğümüz ve hepimizin okuduğu e, literatür. Yani onu daha iyi biliyoruz. Ama bunlardan başlamak aslında e, daha iyi oluyor İslamcılıkla ilgili tartışmaları e, irdelemek için. Niye? Çünkü hepimizin belki e, çok iyi bildiği bir isim İslamcılık dendiği zaman Muhammed Abduh, El Ezher Üniversitesi'nin en, bugün tabii üniversite diyoruz, o dönemdeki medresenin e, başındaki yönetici, en bilinen e, e, bir imam diyeceksek yani e, onun söylediği şey e, o dönemde bir Batı ziyareti sonrası, Avrupa ziyareti sonrası e, Batı'ya gittim. Müslümanlar yoktu. İslam'ı gördüm. Doğu'ya geri geldim. Müslümanların olduğu yere. İslam yoktu. Yani İslam ve teknoloji ve gelişim ve bilime açık olma zaten Arap dünyasının kendisinin içerisinde yaşattığı, e, yani binli yıllarda, daha öncesinde daha doğrusu değil mi? sekiz yüz dokuz yüz binli yıllarda e, o altın çağın e, içlerinde olan e, E, yani nasıl diyeyim, e, bir Arap Müslüman entelektüelinin, bu entelektüel, on dokuzuncu yüzyıl entelektüellerin idolü olan bir şeyi onlar Batı'da görüyorlar. Yani kafalarındaki şeyi Batı'da görüyorlar ve beğenmiyorlar toplumlarını ve aynı zamanda Batı ile angajmanı da reddetmiyorlar. Çok iyi buluyorlar hatta. Bu noktada yani İslamcılık, belki orada İslamcılık dediğimiz zaman aklımıza Afgani, Abduh, bunlar Abduh'un öğren şey Afgani'nin öğrencisi olan Abduh. Neyse çok detaya girmemize gerek yok. Ama bunlar, bu isimler ilk İslamcı isimlerdir on dokuzuncu yüzyılda. Ama bunlar modern e, İslamcılık diyebileceğimiz bir İslamcılıktır. Bugünkü anladığımız siyasal İslamcılık e, değildir. Yani bu çok farklı bir e, kayış ve e, dönüşüm yaşıyor yirminci yüzyılda. Ve bu sizin de e, orada vurguladığınız gibi sömürgecilik ve o savaşlar ve bölünmüşlük e, ve o verilen sözler ama yapılmaması, yapılmaması e, gibi ve ihanet olarak kabul ettikleri e, İngilizlerin, Fransızların e, o e, Birinci Dünya Savaşı sonrası e, yaşattıkları travmanın etkisiyle e, çok başka bir e, yere doğru Orta Doğu sürükleniyor. Ve tabii e, belki burada tek mesele İslamcılık değil o zaman, çünkü İslamcılık ve sekülerlik bir arada var. Tabii bu söylediğim e, dinamikler aynı zamanda sadece İslamcılıkla ilgili bir dinamik değil, Orta Doğu'nun batıya bakışıyla ilgili olan genel dinamikler. Yani sekülerler, İslamcılar ve diğer grupların hepsi e, sosyalizmi e, veya komünizmi e, fikirsel olarak düşünen bütün grupların hepsi aslında aynı şekilde bir dönüşüm yaşıyor yirminci yüzyılda.
Özellikle Türkiye'de eğitim sisteminde ne kadar Türkiye merkezli okuduğumuzu sonra Batı dünyasına çıktığımızda ya da yurt dışına çıktığımızda anlıyoruz ve insan şöyle düşünüyor. Yani aslında çok eksik bir okuma, çok eksik bir öğreti. Şimdi İslamcılığı bile düşündüğümüzde sadece Türkiye perspektifinden bakıp nasıl doğdu, ne oldu diye düşünüyoruz. Ama sizin makaleye baktığımda şunu hatırlıyorum. Ya İslamcılık bölgesel olanlardan işte ya da hatta küresel olan gelişmelerden bağımsız bir şey değil. Bunu Türkiye'deki İslamcılığı Orta Doğu'daki ve diğer Arap dünyasındakinden ayrı olarak düşünemeyiz. Bu açıdan aslında aydınlatıcı. Batı'ya tepkinin seküler versiyonu olan Arap milliyetçiliği, milliyetçi bir dalga ortaya çıkıyor. Yanılıyor muyum?
Evet, ama tabii o milliyetçi dalgaya aslında seküler milliyetçilik diyoruz genel olarak. Yani orada da Batı, ya şu, şu liberal kavramını mesela ele alalım. Liberal, Batı liberal demokrasisi diyoruz ya kafamızda. Yani aslında Mısır'ın yaşadığı, Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın sonra ailesi yönetecektir Mısır'ı bin dokuz yüz elli ikiye kadar. Ve bin sekiz yüz seksen birden itibaren İngiliz hegemonyası artık daha bir baskıcı olacaktır. Ve o aile, hanedan artık tamamen kukla gibi görünmeye başlanacaktır. Ee, bu dalga seküler bir milliyetçilik dalgasına evrilmektedir Mısır'da. Ama
Ondan önce Müslüman Kardeşler doğuyor ama değil mi? Yani seküler milliyetçilikten önce mi?
E, o aynı zaman dilimi diyebiliriz çünkü bin dokuz yüz yirmi sekizde kuruluyor Müslüman Kardeşler. Ama aynı zaman diliminde bin dokuz yüz yirmilerdeki o Mısır'daki protestolar, İngiliz karşıtı kadın hareketleri, efendim ilk feministler, e, Arap dünyasının ilk feministleri, e, yani acayip bir e, acayip bir aslında e, dönüşüm var. Yani ve bu dönüşüm e, bir e, monarşilerin, yani diğer Arap dünyasının diğer e, Suudi Arabistan gibi diğer yerlerine baktığımız zaman yeni devletlerin kurulması e, ve monarşi üzerine olmasından farklı bir cumhuriyetçi, e, bir ideolojik e, arayış içerisinde bu ülkeler, yani özellikle Mısır, Suriye, e, Irak bu e, ve zaten bu işte ortaya koyacağı sos, e, sosyalist milliyetçiliği ortaya koyacak.
Baas hareketleri bu şekilde çıkıyor.
Aynen bunlar gelecek.
Ama biz, bizim bildiğimiz ya da bizim dönemimizde bildiğimiz Irak'ta, Suriye'de, Mısır'da gayet otoriter, hatta diktatör rejimler.
Hı hı.
Ee, evet belki laik, belki İslamcı değil. Bu ama sizin anlattığınız hareketler aslında bir adeta bir demokrasi arayışı, bir kolonyalizme karşı bir özgürleşme hareketi olarak ortaya çıkmış. Hangi aşamada bunlar evriliyor?
Evet, yani aslında bu benim biraz da üzerinde temel olarak durduğum kavram. Bu makalede az değiniyorum ama İslamcılıkla ilgili çok önemli bulduğum bir kavram. O da postkoloni psikolojisi dediğim psikoloji. Yani e, bunu Nasır'a bakmadan Mısır'da e, ve onun devrimine, e, darbe aslında ama aynı zamanda devrim, devrim olarak görülen e, Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın hanedanlığını, o aile hanedanlığını bitirip tam bir bağımsız Mısır'ı ortaya koyma hareketini, o askerler, bunların hepsi asker, kendisi e, biliyorsunuz yarbay, e, psikolojik olarak halkın psikolojisinden bağımsız düşünmek mümkün değil. Yani İsrail'le savaşa giren Mısır, aynı anda Kral Faruk kumar oynayıp e, dans etme e, peşinde olan Kral Faruk, e, askerlerinin e, ve birçok e, Mısır'ın belki küçük bir eliti de olsa onların acı çekerek yenilgi üzerine ve sadece Mısır yenilgiye girmiyor. Yani altı tane Arap devleti bir araya gelerek İsrail'e karşı verdiği savaşta rezil olarak e, ayrılarak ve bir aşağılanma psikolojisiyle e, orada bir müthiş bir şey, enerji yaratıyor bu. Yani ve bu enerji zaten var. Bakın aynı dönemde Cezayir'e bakıyoruz. bin dokuz yüz ellilerde Cezayir yani patlıyor artık. yüz otuz sene sonra Fransız e, hegemonyası altında, sömürüsü altında artık dört nesil, beş nesil dönüşüm olmuş olması lazım diye düşünebilirsiniz. Ama öyle olmuyor. Tam tersine müthiş bir dalgayla, son bir dalgayla e, bizim de üçüncü demokrasi hareketleri dediğimiz ikinci dünya sonrası aslında yeni bir dünyanın oluşumunda Fransız ve e, İngiliz e, imparatorlukların yıkılmasını netice veren bir dalga oluyor yani. Ama bu dalganın altındaki psikolojik e, nedenler e, o kadar güçlü ki sonrasını da çok şekillendiriyor. Yani postkoloni zaman dilimini şekillendiren, Batı'ya karşı dimdik duran Nasır, Batı'ya karşı eğilmeyen, bir kere bir kere de bizden olan birisi, bir kere de bizim içimizden Batı'ya karşı böyle duran birisi çıktı ve biz burada dimdik duruyoruz. Bu acayip bir psikoloji, çok çok önemli bir, bir psikoloji.
Makalede de burada ister istemez Erdoğan paralelliği var ve Davos benzetmesine gitmişsiniz. Aynı psikolojiyi yine benzer Müslüman toplumlar Batı karşısında e, söylemde de olsa Erdoğan'da buluyor, değil mi?
Şimdi oradan oraya atlamadan e, bir şeyi söylemek istiyorum. Evet, İslamcılıktan önceki dalga seküler Arap milliyetçiliği bin dokuz yüz yirmilerden bin dokuz yüz yetmişlere kadar güçlü ve hakimdi. Müslüman Kardeşler var olsa bile hakim düşünce sekülerlik ve milliyetçilik düşüncesiydi elitler arasında.
Bölüp şunu sorabilir miyim?
Neden?
O zaman iki yol var. Birincisi İslamcı Müslüman Kardeşler, o daha halk arasında, daha tabiri caizse avam. Bir de seküler milliyetçiler, yani toplumun elitleri var. Bana direkt Türkiye'deki merkez ve çevre ilişkisini hatırlatıyor.
Evet ama bazı farklar var. Mesela Nasır aslında zengin elit bir aileden gelmiyor. Ama o e, işte Türkiye'de de aslında buna benzer, yani askeriyeye girme, askeri elitin arasına girme. Burada işte e, Fransız modelini biraz daha iyi incelememiz gerekiyor. Türkiye'yi iyi anlamak için. Çünkü gerçekten e, genç Osmanlıcılardan farklı olarak genç Türkler Fransız modelini benimsemiş bir şekilde dünyaya bakıyorlardı. Genç Osmanlı'ya baktığımız zaman işte biraz önce söylediğim Batı'yla modernite bir araya gelebilir, İslam'la modernite bir araya gelebilir gibi hala on dokuzuncu yüzyılın bir bakış açısı çerçevesi varken genç Türkler Fransız modeliyle e, bir elit yaratma, bir elitle bir milliyet yaratma, bir millet ortaya koyma e, düşüncesilerdi ve bu Batı çerçevesidir. İşte aslında bu Batı çerçevesi Orta Doğu'daki bütün o elitleri, fakir de bir toplu şeyden gelebilir, aileden gelebilir ama o elitin e, e, o elitin özelliklerini taşıması gerekiyor. Ve bu dil ve din üzerinden yürüyen bir kültür de ortaya çıkartıyor. Yani mesela din aslında bir kültürün bir parçası olarak din. Ama e, Türkiye'de de bunu biliyoruz. Ama bir şekilde İslamcılık değil. Yani ideolojik olarak o bir kimliğin parçası ama bir ideolojinin parçası değil. İdeoloji olarak seküler, milliyetçi, Batı'yı, e, Batı'nın ortaya koyduğu bir elitist yaklaşımla e, bir e, aydınlanmış bir insan topluluğu yaratma ve bütün o kalabalıklar o topluluğun ortaya koyduğu modern Arap milliyetçiliğinin, modern Arap dilinin, modern Arap kültürünün, modern Arap bakış açısının üretilmiş olan mekanizmaları ve kaynaklarıyla beslenen ve bunu topluluklara yayma misyonuyla ve toplulukların önünde gitme, önder olma misyonuyla olan bir elit. Bu
Anlattığınız şeye çok benziyor Türkiye'nin Cumhuriyet elitlerine. Yine böyle Türk olmaktan, Türk kültüründen gurur duyma ama dinle araya ciddi bir mesafe koyma. Aynı zamanda Batı'nın belki yaşam tarzını alma ama Batı'ya yine de bir öfke, bir karşıtlık hissetme.
ve bu zaten dediğiniz gibi e, bir çelişki ortaya koyması çok doğal. Çünkü Batı, bu Batı'nın milliyetçilik kavramı ve milliyetçilik tanımı ve beklentileri, yani bir millet yaratmadan Batı'nın, bu, bu Batı modeli, yani bu kadar basit. Ve bu Batı modelini onlar Batı okullarında öğrendiler. Yani Fransız okulunda öğrendiler veya bir İngiliz okulunda öğrendiler. Ve bu şekilde topluluklarına dönüp orada öyle bir millet yaratma ve kendileri o, o orada bir önder olarak bir misyon. Ee, şimdi buradaki şeyi de aslında ırkı ortaya koymak istiyorum. Çünkü çok önemli bence. Ve Fanon, e, işte o postkoloni psikolojisinin en önemli düşünürlerinden birisi Fanon'dan da biraz bahsetmek istiyorum. Burada şöyle bir elitist yaklaşım oluşuyor. Yani sizler çocuksunuz ve ben size öğreteceğim neyin doğru neyin yanlış olduğunu. Bu kendi topluluklarının içerisindeki dinamik Fransa'nın Cezayir'deki dinamiği. Yani Fransız'ın Cezayir'e gittiği zaman onun dilini yasaklaması bin sekiz yüz otuzlardan itibaren, Fransız okuluna gitmeleri, Fransız eğitiminden geçmeleri, aradaki fark bir ten farkı, bir deri farkı, bir ırk farkı oluyor. Ama onun dışında bir Fransız gibi düşünme, bir Fransız gibi yazma, bir Fransız gibi konuşma ve bir Fransız e, tat diyeceğim burada. Çünkü e, hayat tarzını en güzel ifade edebilecek kelimelerden birisi sosyolojide. Onun gibi lezzet alma, duygularla ilişkili bir şey bu. Onun gibi lezzet almaya başladığı zaman Cezayir eliti bir Fransız ol, oluyor ve Fransa onu Fransa'nın bir parçası olarak kabul ediyor. Evet, ben hiç kimseye karşı bir ayrımcılık yapmıyorum diyor. Eğer güzel Fransızca konuşuyorsan sen kesinlikle benimle aynısın. Ama aslında Fanon, işte bu şeyden yetişmiş birisi, Martiniklidir kendisi.
Karayip.
Evet, Karib'deki adalardan birisi, Fransız sömürgesi olan bir ada. bin dokuz yüz yirmi beşte doğmuş kendisi. Küçük çocukken ancak o adanın yüzde dördü bir Fransız lisesine gidebiliyor ve kendisi böyle bir fırsatı yakalayıp Fransız lisesinde böyle güzel bir eğitim aldıktan sonra Paris'e gitmek istiyor. Ama en önemli öz, e, o, o dönemdeki Fransa'ya gitme isteği de o kadar güçlü bir Fransız eğitimi almış ki Fransa o dönemde bir tehdit yaşıyor. Fransa için savaşmak üzerine, savaşmak adına Fransa'ya gidecek. Fransa için ölecek derecede. Ve Fransa'ya gidince tabii dünyası değişiyor. Yani orada Paris'te e, bir e, zenci olma duygusunu ve bakıyor kendisi aslında her şeyi doğru yaptığı halde hiçbir zaman tam olarak kabul edilmiyor. Yani ve şunu da görüyor aslında, Fransızlar e, Cezayirlilere kendisine davrandıklarından daha da kötü davranıyorlar. Yani Afrikalılar olarak gördüklerine. Böyle bayağı bir böyle değişik bir ırk dinamiğini orada yaşayınca kendisi e, Paris'te psikiyatri okumak istiyor ve e, ve psikiyatrist oluyor. bin dokuz yüz kırkların sonuna doğru bu psikiyatrist olan artık e, Frantz Fanon bir doktora tezi olarak yazdığı kitap kabul edilmiyor. Çünkü çok radikal bulunuyor. Siyah deri, beyaz maske. Ve orada şunu anlatıyor. İçselleştirilmiş olan psikolojiyi, yani e, zenci olan ve elinden gelen aslında e, gayreti göstermesine rağmen hiçbir zaman kabul edilmeyen, aşağılanan bir Fransız sömürgesi e, nesnesinin e, nasıl bir e, şey içinde, nasıl bir dünyada yaşadığını, bunu aslında aynı dönemde Amerika'da da içselleştirme kavramını çalışanlar var. Yani aynı dönemde. E, ve bu öyle bir psikoloji ki aslında e, sınıfsal olarak Türkiye'de belki onu gördüğümüz veya diğer topluluklarda farklı gördüğümüz dinamikleri de açıklayan bir psikoloji. Elinizden, elinizden gelen ne varsa yapsanız bile o gözle, elitin gözüyle kendinize bakıp aşağılın, aşağılanmış olma psikolojisini yaşama, tam olamama psikolojisini yaşama. O yolda olduğu halde ve bu bir ikili, ve aslında bu öyle bir çelişki ki aslında toplumların çelişkisi de Batı modelini almak istiyoruz biz. Ama Batı'ya karşı da dik durmak istiyoruz. Çünkü Batı modeli diyor ki bize milletini yaratmak için kendi e, kendin olmalısın ve bağımsız olmalısın. Ama bağımsız olmana Batı izin vermiyor. Ve bu model, yani Batı modelinde devam etme, yani seküler milliyetçilik modelinde devam etme müthiş bir aslında toplum, toplum içinde çelişki yaratan bir durum ortaya koyuyor.
Yani bir aşk nefret ilişkisi doğuyor aslında. Türkiye'ye geçmeden önce Fanon'la ilgili bir kısmı daha netleştirmek istiyorum. Fanon'un siyaset bilimi ya da bu literatüre kattığı şeylerden birisi sanırım şiddetle ilgili görüşleri. Burayı kısaca bir özetleyebilir misiniz?
Ee, şöyle, e, en son artık hastalanıp da kendisi Cezayir Savaşı'na katılıyor.
E, ve Cezayir Savaşı'nda e, tabii e, Cezayir'de bulunmasına izin verilmediği için Tunus'tan yazılar yazıyor ve bu e, fikirleri bin dokuz yüz ellilerin sonunda tamamen tam bağımsızlık, yani bu psikolojiden kurtulabilmesi için e, Cezayir'in tam bağımsızlığı alabilmesi lazım e, şeklinde bir e, bakış açısı olduğu için ve aynı zamanda kendisinin yine belki bin dokuz yüz elli yıllardaki e, o bahsettiğim e, psikiyatrist olarak e, Fransa'da Fransız askerlerini, işkencecileri sabah dinlerken akşam da işkenceden mağdur olanları dinleyen bir psikiyatrist olması ve Batı psikolojisindeki bazı problemleri de görmesi. E, bütün bunlar kendini daha da radikal bir noktaya itiyor. Yani e, şiddeti araç olarak görüyor, amaç olarak değil. Belki bazen e, biraz amaç olarak gördüğüne dair yorumlar Fanon'u daha da şey kılıyor, yani kabul edilemez kılıyor e, diyeyim. Ama e, bazılarına göre şiddet aslında onun için araç, bir bağımsız olabilme aracı.
Şiddeti meşru bir araç görmesi açısından Fanon pek çok kesim için sembolik değil mi?
Kesinlikle e, bir e, tehdit aslında. Çünkü e, Fransa'da zaten kitabı yasaklanıyor ama e, diğer e, yazdığı o Yeryüzünün Lanetlileri kitabı, hastalanıp aslında ölüm döşeğinde yazdığı o kitap e, şiddete çağrı olarak e, hatta teröristlerin başucu kitabı gibi tarımlarla da tarımlanmıştır. Ama aslında ben biraz e, şey üzerinde durmak istiyorum. Yani bu psikoloji, e, yani Batı karşısında dimdik duran Nasır, bizi temsil eden Nasır nasıl oldu da İran devriminden sonra sosyalist, seküler milliyetçiliğin aynı kaynakları, aynı duyguları İslamcılık olarak su yüzüne çıktı? Yani aslında niye İslamcılıktan başladım, burada seküler milliyetçilikten bahsettim, sonra oraya kaydım. Çünkü ben kronolojik olarak e, öğrencilerime anlatırken nereden nereye geldiği biraz anlatıyorum ve diyorum ki İslamcılık, siyasal İslamcılık İran devriminden sonra bambaşka bir kırılma yaşayarak işte aynı duyguları İran veya başka yerlerde gördüğümüz, çünkü sadece İran'da görmüyoruz, İran devrimi sonrası gördüğümüz o devinim, Müslüman kardeşlerin daha bir ortaya çıkması, mübarek rejiminin artık bir kukla olarak görülmesi. Çünkü Nasır'daki o efendim Batı'ya karşı dik duran birisi değil, işte Enver Sedat gibi böyle pısırık, Hüsnü Mübarek gibi pısırık falan gibi böyle pısırık pısırık tipler tarzı şeyler artık onu, yani sosyalizmin bitişi gibi değil mi, Soğuk Savaş sonrası. Artık komünizm ve sosyalizm bir şey söylemezken kim bir şeyi söylüyor? Batı karşısında dik duran kim veya hangi hareket, ideolojik olarak hangisi dediğiniz zaman siyasal İslamcılar ve siyasal İslamcı partiler ve bunların retoriği, diskur dediğimiz söylemleri de aslında adalet, sosyal adalet e, gibi çok ortak söylemlerdir. Yani Seyyid Kutup'taki o söylemlerin nasıl ki bin dokuz yüz doksanlarda daha böyle bir alıcı bulması, değil mi, altmışlarda yazdığının e, sosyal adalet söylemi aynı zamanda e, sosyal şey e, sosyalist milliyetçilerin de e, seküler milliyetçilerin de söylemine çok benzemektedir.
O zaman bu kolonyal e, psikolojiden doğan tepkiyle seküler milliyetçilik doğdu. Ama o da bir artık başarısızlığa dönüşünce İslamcılığın devri başladı diyebiliyor muyuz?
Diyebiliriz çünkü İslamcılık hep muhalefetteydi. Hiçbir zaman iktidarı görmedi. Mısır ve diğer ülkeler, yani Müslüman kardeşlerin değişik kardeş efendim hareketleri diğer ülkelere de yayıldı. Yani ama hiçbir zaman Müslüman kardeşler gün yüzü görmediler. bin dokuz yüz seksenler doksanlara gelene kadar Nasır'ın biliyoruz, yani bana suikast yapıldı. Müslüman kardeşler bin dokuz yüz elli dörtte olan yapıldı mı? Yani hani yedi kere ateş edildi, evet yapıldı ama bu neydi? Yani onu bilemeyeceğim. Doğru muydu, yalan mıydı bilemeyeceğim ama olan şeyi, sonucu biliyorum. Yani Nasır bunu müthiş bir şekilde kullanarak bunun üzerine e, acayip bir e, tek başına iktidarı sağladı. Yani elli dörtten yetmişe kadar e, arkasına e, büyük toplulukları, hatta Suriye ile bir ara birleşecektir yani Mısır. Yani e, o Arap milliyetçiliğinin baba sembolü e, Nasır e, nefes aldırmadı Müslüman kardeşlere. Ve e, Müslüman kardeşlerin e, ve diğer İslami devinimlerin başarı olarak gördüğü şey İran devrimi oldu. Niye? Silah bile kullanmadan bir halk ortaya çıkıyor. Bunu Michel Foucault, yani Fransız olup da böyle bir düşünür, entelektüel bile e, buna hayranlıkla e, böyle bakıp da halkların isyanı gibi gördüğü için Fransa'dan acayip eleştiri almıştır. Yani e, dışarıdan bakan herhangi bir entelektüeli bile çok heyecanlandıracak bir başarı hikayesi vardı. O da İran devrimi.
İsterseniz İran devrimi ve Türkiye ile ilgili kısımları da ikinci bölümde konuşalım. İkinci bölüme bekliyoruz.